Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erdem. Bugün sizlerle beraber saçımı kestirdim bu arada, tanımayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2 yıllık emek gitti. Bugün sizlerle beraber ney lan And Justice for All gitar ilk başının cover'ı. Bu arada yeni bir gitar, yeni bir ev ve yeni bir video sizinle. Gitarımız Sanchez. Gayet güzel, biraz kullanılmış tabii şuralarından anlayacağınız şekilde. Şöyle modeli Nose falan yazıyor ama ben şu an gösteremiyorum herhalde. Şu ortasında yazıyor, zoomlarsınız. Bayağı eski bir gitar. Ben de <laughs> böyle yama yama noktaları yoktu abi. Biraz zor ama yine şekli falan gayet iyi. Akordu var. Şöyle bir tarama sesi var abi. Böyle güzel, kaliteli, biraz eski bir gitar. Şuraları bayağı kullanılmış. Nasıl buldum bu gitarı? Hemen onu anlatayım 2 dakika. Biz tatile çıktık. Bizim yazlığa geldik. Artık Kayseri'de video gelmeyecek. Ama yazlıktan gelince Kayseri'ye geri döneceğiz. Burada bir, bir buçuk, bir, iki ay kalacağız. O yüzden de burada gitar yok. Gitarı getiremedim. O bizim Valencia gitarımı, eskiden kahverengi kullandığım gitarı biliyorsunuz. Onu getiremedim. Onun yerine bu kırmızı Sanchez gitarı buldum. Yukarı katta duruyordu. 3 katlı, en yukarıdaki teras katında, bozulmamış. Yani kaliteli. Böyle sesi falan da gayet iyi geldiği için bunu kullandım. Penamız da karbon fiber görünümlü. Şöyle bir pena. Ben seviyorum bu penayı. Burada varmış. Yani bu penayı ben burada değildi. Bizim komşumuz var, o temin etti. Çok sağ olsun. Gitar da komşumdaydı. Üst kata koymuştum. Komşum almış. Bizim komşumuz geri vermiş buraya. Geri getirdi. Biraz eski bir gitar olduğu için buralarında şey var. Böyle parmak basma yeri. Böyle bayağı fazla basıldığı için. Ama yani sesinde bir sıkıntı yok. Şu an unutmuşum. Yani sesinde bir Bozulma yok. Bugünkü parçamız And Justice for All. Aşağıya nasıl yazılışını koyacağım açıklamaya. Oradan bakabilirsiniz. Şarkının linkini de belki koyabilirsem. Biraz abone lazım eğer bir şeylerin linkini atmamı istiyorsanız. Biraz abone olursanız veya like atarsanız çok sevinirim. Biraz şöyle alayım. Tamamdır. Görebiliyorsanız şöyle biraz yanında çekileyim isterseniz ve ondan sonra gitar videomuza, eğitim videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görebiliyorsanız şöyle And Justice for All'un iki tane çalınış şekli var. Birincisi benim kafadan uydurduğum şekilde. Birincisi böyle. İkincisi de şöyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Pardon. Yani böyleydi yanlış hatırlamıyorsam ama ben şu an size yani daha kolayını göstereceğim. Buradan biraz zor olur. Geliyoruz. Kaçıncı perde burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 8. Burada şöyle bir tarama hareketi yapıyoruz. Bakın. Üst tel boş. Sonra bu perdeye basıyoruz. Bu arada bu 7. 8. perde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 herhalde. Ay, 7. perde. 1, 2, 7. perdede 7. 7. perdede böyle yaptık. Boş. Bir de bu parmağımızla 7. perdeye vurduk. Birleştiriyoruz. Böyle. Sonra alt tele geçiyoruz. 8. Böyle yapıyoruz. Böyle bir tarama. Şöyle tekrar ağır çekimde gösteriyorum. Bu ve bu parmağımızı kullanıyoruz. İsterseniz bu parmağı da kullanabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Olması lazım. Biz şu an ikincisini tamamladık. En sonda da videoyu geri sardırıp izleyebilirsiniz bu arada. Burayı nasıl yapıldığını anlamayan için. Boş, 8, alt tele geçtik. Boş, 7, alt tele geçip 8 vuruyoruz. Ondan sonra bunun bir yanı. Yani 8'in 7. 0, 7, alt tel 8, 7. Birleştirince böyle oluyor.
Böyle çalışabilirsiniz buna. Bu güzel bir parmak egzersizi. Bunu burada yapılışını gösteriyorum. Burada da boş, 2, yani üst tel en üst tel boş, ikinci tel 2, alt tele geçtik 3, sonra diğer alt telde yine böyle. Yani ikisi de aynı. Gördüğünüz gibi. Buradan devam edelim. Sonra yani iki tane üst tele. Şöyle. Bakın. İki tane boş vurduk. Penayı da göstereyim şurada. Sonra 7'deydik ya. 7, 8, 9, 10'a geldik. 10 değil. 10, 10, 8, 7. Böyle. İkisini birleştirince bu elinizi oynatmayabilirsiniz bu arada, bu parmağınızı. Böyle. Buradan yapılışını gösteriyorum bu yerden. Burada da böyle yapmıştık. Burada da aynısını uyguluyoruz. Aslında yaptık. Yine iki boş. Şöyle serçe parmağınızı kullanabilirsiniz. Yine de aynısını uyguluyoruz. Tabi burada. Yani burada daha kolay. Benim uydurduğum daha kolay ve hem de doğru arkadaşlar. Şu bileziği hemen bir çıkaralım. Ses yapmasın diye. Şimdi abi bura çok sıcak. Dur bekleyin, şu balkonu bir açıyorum. Oh. Tamam, buradan sıcak geliyor. Soğuk geliyor pardon. Kapanma lütfen. Boş ver, hemen kapansın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleydi. Şimdi hepsini birleştiriyoruz. Sonra yine aynısını yapıyoruz. Ama bu sefer şöyle. Yaptık ya biz. Yaptık. Ama bu yerine bu. Yani buna geçiyoruz. Yani gördüğünüz gibi şu noktaya geliyoruz.
Bunu yapmak zorunda değil ama gösteriyorum. Yani bunu yapmak zorunda değil. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Ama güzel olmadığı için bunu da ekliyorlar. Bu sefer bu noktaya geldik. Bakın iyi izleyin. Bu nokta. Boş, boş, en üstte boş, boş, alt tel. Sonra ilk noktaya geliyoruz. Böyle. Hepsini birleştirince de bunu iki kere tekrarlıyoruz. Yani sonra hard moda geçiyoruz. Yani biraz daha tek dot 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 diye. Diye. Bu şimdi tapping'e de yapabilirsiniz bunu. Bakın şöyle göstereyim. Böyle tapping'e de yapabilirsiniz. Bunu genelde çok eli yapmamak için yani tapping'e yapıyorlar. Tabi burada parmaklarınızın hareketi de önemli. Yani yapabilirsiniz her gün bu parmak egzersizleri için. Bunun da videosu gelecek. Şimdi buraya geri dönelim. En son burada da yaptık. Burada da aynı. Bu sefer burada yapamıyoruz. Çünkü buraya boş vuruyoruz arkadaşlar. Yani bakın boş. Boş ikinci tel. Üçüncü tel pardon. Şöyle yani. Üçüncü tel boş. Yani sıfır, yani birinci tel boş boş. Sonra üçüncü tel boş. Sonra birinci telden üçüncü perdeye geliyoruz. Sonra yine üçüncü tel boş. Böyle de bitiriyoruz. Bunu da tekrarlıyoruz. Bu kadardı. İsterseniz şöyle ben çalalım. Sonra videoyu bitirelim.
Buradan çalamıyoruz çok. Yani buradan ben daha öğrenmediğim için, ben buradan kafadan çıkardığım için buradan çok çalamıyorum. O yüzden hepsini buradan gösteriyorum. Nerede kalmıştık? Sertte kalmıştık. Bu sert nasıl yapılıyor diyeceksiniz. Telleri elinizle küçükçe bir susturuyorsunuz. Şuraya dikkatli odaklanın mesela. Yani burada şöyle yaparken bu olmayacak. Yani böyle devam etmeyeceksiniz. Orada diye keseceksiniz. Böyle. Bu gitarla videolar gelecek. Daha bir ay buradayız. Bir ayda da video gelir. Sağlıcakla kalın. Like atmayı da unutmayın yalnız. Görüşürüz ve bay bay.